Arkadaşlar bugün birlikte karnabahar e, yemeği yapacağız. Bunun için bir kilo karnabaharımı aldım. Güzelce yıkadım, temizledim. Süzgecime aldım. Şu anda bir taşım kaynatacağım. Şöyle kaynayan suyun içine karnabaharlarımı atıyorum. Çok fazla yumuşatmayacağım. Şöyle bir taşım kaynatacağım. Biliyorsunuz karnabahar çok gaz yapıcı bir sebzemiz. O yüzden şöyle bir taşım kaynasın. Ben bu suyu dökmek için şöyle içine de limon atacağım. Evimiz kokmasın diye. Çünkü karnabahar biraz kokar haşlanırken. Bu böyle biraz böyle bir, bir üç dört dakika kaynamaya bırakacağım bunu. Karnabaharımız burada haşlanırken ben iç harcı için iki adet sivri biber doğruyorum tavama. Böyle çok küçük doğramayacağım. Biberler hissedilsin. Şöyle iki adet sivri biber. Bir adet soğan kullanacağım. Siz iki adet de kullanabilirsiniz. Çok büyük doğramayalım soğanlarımızı. Şöyle yemeklik. Ben tahta kullanamıyorum. Elimde doğruyorum. İki diş sarımsağım var. Şöyle bir top iki yüz grama yakın kıymam var. O da buzluktaydı, henüz çözülmedi. Şimdi o sebzenin şeyiyle çözülür. Biraz daha beklesin. Bir tutam maydanoz var. Onu en son doğrayacağım. Onların şey kalmasını istiyorum. Taze kalmasını istiyorum. Evet. Soğanımı doğradıktan sonra şöyle iki adet iki diş sarımsağımı da soğan gibi doğruyorum içine. Siz sarımsak sevmiyorsanız kullanmayabilirsiniz ama ben bütün yemeklerimde kullanmaya çalışıyorum sarımsağı. Çünkü çok faydalı biliyorsunuz. Şimdi bunu şu karnabaharımızı ocağın şu tarafına alalım. Tavamızı da şöyle alalım. İçine sızma zeytinyağıyla sıvı zeytinyağı kullanacağım. Şöyle iki yemek kaşığı sızma, şöyle bir yemek kaşığı kadar da ayçiçek yağı kullandım. Şimdi bunu kavuracağım. Şimdi dediğim gibi benim kıymam buzluktaydı. Ben şimdi bunu biraz şey olsun diye, burada yumuşasın diye şöyle içine koyacağım. Şöyle ağzını da kapatacağım.
Ağzını da kapatayım ki kıymam çözülsün. Şöyle biraz yumuşasın, altını da kıstım. Hatta biraz tuz atayım. Ee, çözülmemiş kıymanın üzerine. Siz de öyle şey yaparsanız tuz çözer. Şimdi o bunun ısısıyla çözülür. Arkadaşlar kıymam çözüldü. Şimdi şeyin altını açayım. Kıymam hızlı bir şekilde kavrulsun. Bu arada ben çok az haşladım dedim size, bir taşım kadar haşladım. Diri olarak bıraktım, süzdürdüm. Çünkü yemeğimizde de pişecek olduğu için çok haşlarsak hamur gibi bir şey olur. Ben onun o suyunun gitmesi için bir taşım haşlıyorum. Siz haşlamayabilirsiniz. Ama ben haşlıyorum. Haşlayınca daha hoşuma gidiyor. Şimdi kıymamız dediğim gibi buzlu olduğu için şöyle diri diri oldu. Fazla şey olmadı. Biraz unutmuşum kıymayı çıkarmayı. Şimdi arkadaşlar böyle burada kavrulacak. Ben bu arada bir yemek kaşığı salçamı ve şöyle acı biber salçası, yarım yemek kaşığı da acı biber salçası. Siz koymaya da bilirsiniz. Tatlı da koyabilirsiniz, tatlı biber salçası. Hiç koymaya da bilirsiniz. Sadece domates salçasıyla da yapabilirsiniz. Şimdi güzel salçamı da kıymama yediriyorum. Çaydanlığıma da su almamışım. Neyse, kettle'da ısıtırım suyumu. Sıcak su vereceğiz çünkü yemeğimize. Çok sulu bir yemek yapmayacağım. Böyle çok sulu sulu olmayacak. Sanki oturtma kıvamında olacak. Evet arkadaşlar, şimdi haşlamış olduğum karnabaharlarımı güzelce tavama yerleştiriyorum. Şöyle aktarayım. Limonumuz da kalmış. Şu limonumuzu da alalım. Süzdürünce limonlarımız da evimiz kokmasın diye koyduk limonları. Başka bir amacı yok. Şöyle hafif şöyle karıştıracağım. Tuz ve karabiber koyacağım. Başka bir baharat koymayacağım. Çünkü acı biber salçası koydum. Siz eğer acı biber salçası kullanmıyorsanız biraz da pul biber kullanabilirsiniz. Çok az kimyon atacağım. Kimyon da biliyorsunuz e, gazlı sebzelere gazını alsın diye şey yapıyoruz. Şöyle göz kararı bir çay kaşığı kadar Karabiberimi. Ben gene biraz da pul biber koyacağım. Acı biber salçası koymama rağmen biz acılı seviyoruz. Çok azıcık da kimyon koyacağım. Kimyonu ne kadar koyduğumu göstereyim. Şöyle, şöyle çok az. Dediğim gibi onun şey olması için. Şurada çok az bir sıcak suyum var. O sıcak suyumu döküyorum. Yetmezse biraz daha ilave edeceğim. Dediğim gibi çok sulu bir yemek yapmayacağız. Evet. Şimdi yetmedi. Ben biraz daha, çok az daha bir su ısıtıp ilave edeceğim. Şöyle tuzunu da koyalım. Ağzını da kapatalım. Suyunu ayarlayamamıştık yemeğimizin. Şimdi biraz su kaynattım. Şöyle zaten dediğim gibi fazla sulu bir yemek yapmayacağız ama şöyle yüzüne yakın böyle vaziyette. Şimdi bu kısık ateşte bir on beş yirmi dakika sonra pişmiş olacak. Servise hazır olacak. Arkadaşlar tam on beş dakikadır yemeğim pişiyor. Artık yemeğim pişti. Altını kapatıyorum. Üzerine doğramış olduğum maydanozu ekeleyeceğim ve dinlenmeye bırakacağım. Çok hafif bir yemek oluyor. Kızartmadan yaptığımız için. Üzerine arzuya göre yoğurt sarımsak da dökebilirsiniz. Benim gibi maydanoz da dökebilirsiniz. Yapıp yiyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.